Gaziantep F K Teknik Direktörü Erdal Güneş, üç bir mağlup bitirdikleri Sivasspor maçının ardından yaptığı açıklamada, "Taraftarımıza galibiyet hediye etmek istedik ama maalesef olmadı" dedi.
yedi ay aradan sonra ilk defa kendi şehrimizde, kendi stadımızda taraftarımızın önünde maça çıktık. Tabii gönül isterdi ki e, buraya gelen taraftarımıza bir galibiyet hediye edelim ama maalesef olmadı. Maç için e, geçen hafta maalesef maça kötü başlamıştık. Bu hafta da aynı şekilde kötü başladık. Baskılı başlamak istiyorduk. Baskı neticesinde yakalandığımız topla gol yedik. Tabii sonra ikinci gol yedik. Onları uyarmamıza rağmen oyuncularımızı ikinci gol yedik. İlk yarıyı kapattık böyle. İkinci yarı devre arası oyuncularımızla iyi bir toplantı yaptık. Ee, iyi geçtiğini düşünüyorum. Gerekli hamleleri de yaptık. Ciddi bir reaksiyon gösterdik e, ikinci yarı için. Çok iyi bir dakikada gol de bulduk. İkinci golü de bulabilirdik. E, Marco'nun direkten dönen bir kafası vardı. Birkaç tane net pozisyonlarımız vardı. Belki onların bir tanesi gol olsaydı maçı şu an farklı yorumlayabilirdik ama neticesinde istediğimiz sonuçla e, sahadan ayrılamadık.